Yani maalesef köpeğin gazabına uğradık. Burada.
Fındık ayıp olmuyor mu ya fındık? Kardeşimizi ısırdın. Tut. Tut.
Bizi.
Tabanca değil elinde.
Ayağımızdan kaptı yani.
Tabanca değil. Ha, tamam. Hadi. Hoş geldin diyor.
Edemezsiniz. Sokak köpeği miydi?
Yok, sahipli köpek.
Peki aşısı var mı?
Söyledim sahibine, aşısı var mı dedim, bilmiyorum dedi.
Tamam.
Eve gidince açabilirim.
Açabilirsin. Çok şey değil yani bu şey, bir şey yok.
Tokat'ın Niksar ilçesinde ceviz hasat zamanı. Dolayısıyla ceviz hasadının haberi için bahçeye gitmiştim. Bahçe sahibiyle röportaj yaparken o esnada sol bacağımda bir acı hissettim. Etrafıma bakındığımda beyaz küçük bir köpeğin bacağımdan ısırdığını fark ettim. Tabii ne olduğunu şaşırdık. Bahçe sahibi de ben de şaşırdık. Sonra tekrar bacağımı açıp baktığımda diş izleri ve morarma gördüm. Dolayısıyla hastaneye gitmek durumunda kaldım. Hastaneye gittim. Tedavi yaptırdım. Aşılarımı vurundum. Vallahi şaşkınız. Habere giderken haber oldum yani. İşin özeti bu. Şuralarda diş izleri var.